Başlayalım. Önce komik Twitch anlarından sonra tepki koliye geçelim. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. Bir de sigara içeyim. Oy. Allah! Hayatımda gördüğüm en iyi çıkış olabilir.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bir de like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsak video sonunda sevinirim.
Abi bir de çanı açmayı unutmazsanız. Ama gerçekten tadından yenmez hepsi olsa. Bir de bir de çan hepsi. Üf müthiş.
yüz bine de çok az kalmış. E bunu bir ittirme lazım ya bunu hani.
Taste of you. My sweet.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ses mi az? <gasps> Ses az, özür dilerim. Sorry, sorry, sorry açtım.
Ona koyarım TikTok derim ha şimdi bak dur iki dakika. Tamam tamam gel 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 tamam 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 gel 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 tamam gel. Tamam gel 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 Allah'ını seversen.
Cellatı da demeyin buna bak.
Cellat, cellat deyince ne oluyor ki?
Deme deme cellat deme.
Adam borazan oldu amına.
Bu zamana kadar gördüğünüz en tehlikeli içeriklerden biri TikTok'tur. Gördüğünüz en yavşakları bir arada toplanıp da içerik olarak yaptıkları insanların beynini yıkadıkları tek platformdur. Aramıza hoş geldin. Ananı sikeceğim. Başka dünyadan beynime giriyorlar bak. Oğlum uğraşmayın.
Ee, Chat'in hiç hoşlanmayacağı bir şey söyleyeceğim şu an. Yani bence T F T oyna. Allah Allah, benim olduğum yerde atma bari ya.
Yok yok o şey o.
Allah kahretmesin.
Hayır hayır ya. Oğlum niye şimdi atıyorsunuz ya? Hayatım aşkım öyle bir şey değil. Bir sen müzisyen moment yaşadın. Aşkım öyle bir şey değil ya. Lan oğlum niye?
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Hep anime kızları gerçek olsun diye konuşuluyor, tamam mı? Lütfen artık anime erkeklerini gerçek yapabilir miyiz? Biraz da biraz da anime erkekleri hakkında konuşabilir miyiz? Sürekli yani. Sürekli anime kızları gerçek olsun, anime kızları... Hayır, biraz da anime erkekleri gerçek olabilir mi? Ben Levi'yi istiyorum, anladın mı mesela? Lütfen ya. Levi gerçek olsun abi. Itachi gerçek olsun. Meliodas gerçek olsun. Artık yeter. <laughs> Gerçek zaten. <laughs> Lütfen ya, lütfen ya.
Hakikaten eski evine göre daha temizsin. Ya bir dağ, dağınıklığın hepsini yatak odasına sığdırmışsın. Meğersem ne çok şey sığdırmışsın sen yatak odana amına koyayım. Meğersem <laughs> niye ağlıyorsun? <laughs> Gözü doldu bırak. Travmanı deliyorum değil mi bir anda bilmiyorum.
Durun lan durun, normal hayvan.
Aa, bu bizim Eray'ın pedi. Eray'ın pedi.
E, Eray'ın
geldi.
Değil mi? Mesela Sasuke niye gerçek değil abi? Çok haklısın ya. Çok haklısın. <laughs> Şükrü hoş geldin.
Anam kim ayı konuştu.
Gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Hey tamam lan.
Şşş, tamam.
Adam ya geldi adam ya.
Geldim.
Bu ne abi? Ne oluyor lan?
Ben artık gerçekten çok sıkıldım gerçek olmalarından.
Ne oluyor anam? Adamlar ya geldi adamlar ya.
Ama anime kızları gerçek falan.
ya?
Hayda.
Çağrı sen, sen Insta'da neler yapıyorsun ya Çağrı?
Canı çekti
Abi Çağrı'nın arkasındaki V R Family efsaneyi <laughs> bu arada. Nedense bu çok hoşuma gidiyor benim. Biz bir aileyiz arkadaşlar. <laughs> Bunu lütfen unutmayın.
Beğenmedim ki onu ben.
dört aydır vurduruyorum.
Öyle mi? Öyle mi? Gelin takın o zaman bana. Oğlum ben beğenmedim ki onu. Ben beğenmedim ya.
Kendimi siktiriyorum.
Ya s**erim şimdi seni ha. Vallahi ben beğenmedim onu fotoğrafı.
Ama ben bakireyim.
Evet doğru.
Anladın mı? Şehmuz, şehmuz.
Ya Pelin.
Bu mizah sporudu kızım.
İşte insanlığı kurtarmak için, bilmem ne yapmak için falan filan. Benim aslında bu konulardaki görüşlerimi az çok beni tanıyanlarınız bilirler. İnsan kurtarma konusunda ne kadar
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sasi çok uzun zamandır yoktu sanki. Bana mı öyle geliyor? Yeni yeni mi yayın açıyor? Yine bir ara ara mı verdi? Ne oldu? Bir ara kayboldu sanki. Hiç görmedim ama böyle sıfır. Yoksa yine banlandı da böyle üç ay falan banlı mı kaldı yani? Bir ara yoktu. Geçen açtı gördüm zaten de birkaç ay hiç görmedim.
Ben şu zavallısının attığı beni çizmiş falan, ona bir bakayım nasıl olmuş.
Hayır.
Tamam amına.
Bunun aynısı dünkü yayında bana geldi bak. İyi ki açmadım. Seni çizdim bakar mısın diye atmış, tamam mı? Of yani. Aklım çıkardı burada. Kalbim böyle küt küt. Küt küt küt.
Lan banlı bilgisayar gelmiş ama.
Lol. <laughs> Helal kanka, çok iyi.
Ananı s**eyim, her şeye bastım dur.
Yani bu seks dediğimiz şey sonuçta bir kadın ve bir erkeğin yapabileceği, birbirini seven ya da sevmeyen, beğenen de diyebiliriz. Yapabileceği en güzel şeylerden bir tanesi.
Doğru.
Ama adam tam o esnada diyor ki, bak kurduğu cümle şu, sansürleyerek söyleyeceğim. İşte tam o sırada böyle gaza gelmiş ve kurduğu cümle şu. İşte ben adamı böyle. <laughs> Ya sen mal mısın ya?
Hayır. Hayır.
Hani neyin gazı bu?
Aklıma şey geliyor.
Adamı mı gerçekten?
Kızlar soruyor oradaki şeyler geliyor aklıma sürekli ama böyle. Yani orada böyle işte sevgilim Sivaslı <laughs> sürekli o geliyor aklıma sürekli. Bir de bizim ekipte Arvin Sivaslı ya. Şimdi mesela oyuna giriyoruz ama Arvin sürekli <laughs> şey diyor. Sivaslı olan var mı diyor oyuna girdiğimizde. Ve benim aklımda sürekli bu sahne canlanıyor. Çok canım sıkılıyor bu konuya. <laughs> Sürekli aklımda Sivas var.
Buraya karanlık ormanda bir bilgi aramak için çıktık.
Kangal, Sivas Kangal.
Bir tane karanlık büyücü ah deyince ay diyor. Ay! Diğeri bak, diğeri deve.
Sen niye insanları insanların içinde kusurları dalga geçiyorsun?
Burası karanlık orman.
Şerefsiz.
Diye birine bir şey sokmasın.
Bak şimdi ben bir şarkı indirdim. Bak ya.
Arkadaşlar ben sinirlenince elimde değil yani, anlatabiliyor muyum?
Tamam oğlum.
İlla benim Bak sana önerim Feodor.
Ya yapma lan, korkuyorum oğlum.
Ne oluyor lan?
Adam uçuyor.
Adam
yeni galiba bu.
Biri beni inletebilir mi? üç lira gelmiş. Ben inletirim abi, memnun. Bu çocuğu. Aa! Ben bunu neden yedim lan?
Bu kadar ya. Belim iki elimle ben bu kadar. Belim bu kadar. İki elimle belimi kavrayabiliyorum. Abi daha ne olayım? Ne istiyorsunuz ya? Sizin kilolu standartlarınız ne? Allah aşkına ya. Zayıf bu arada Kübra bayağı. Niye öyle diyorlar kıza?
Ya baba sen niye her gün yayın açıyorsun bu hafta? Sınavım var yarın, felsefe, edebiyat sınavım var.
İncecik kız.
Ders çalışmam lazım. Seni izlemek istiyorum. Ne yapacağız şimdi? Oğlum dersini çalış. Bu yayın zaten bu kaydoluyor amına koyayım. Sınava bir daha giremiyorsun. Bu yayın kaydoluyor. Bu yayının kaydını izlersin. Doğru mu?
Yok değil mi ama kayıt?
Yok mu?
Bir an.
Sarmıyor mu öyle? Aynısı olmuyor mu? Bizden bu kafayla bir bok olmaz. S**tir et, izlesen. İzle, seneye bir daha girersin. Ne diyeyim amına koyayım yani.
Yok.
Çok haklı bir
Allah çok şükür. Ya böyle instalock atar. Bu da üç yüz altmış hertz farkı.
Abi. <laughs> Ben.
Atamadım. Aa!
Adam aldı abi.
<laughs> Bu çocuğu.
Helikopter. Ah helikopterde ben de olsaydım, gökyüzüne yol alsaydım, ananın avradına kaysaydım. Ha?
Ne?
Ne?
Nereye?
Nerede?
Abla ben gel aslanım. Gel. Gel.
At şunun arkayı. Dur. Atla. Atla oğlum.
Lol.
Atla.
Mert gel.
Tamam Kordi gel, biz böyle gideceğiz. Yolda bizi izler onlar da. Gel.
Süt şeyi al.
Yapma.
Sabah erken kalkar, başak arasından sarkar. Onu gören korkar. Lay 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 lay.
Teyze.
Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir. Kökü orman gibidir. Lay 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 lay.
Ya bir kamerayı nereye alsam orada biri var. Kendimi en son şuraya koyacağım ya. Yukarı alıyorum, birinin kamerası yukarıda. Aşağı alıyorum, kamerası aşağıda. Nereye koyacağımı bilmiyorum artık ben kendimi ya. Şuraya mı <laughs> koyayım? Şimdi birinin kamerası da burada değil mi? Şu, şurada duracağım ben orta ekranın ortasında.
Çok zor oğlum, harbiden çok zor.
Oh. Patladı mı? Oy. <laughs> Helal. Ben bunu yapmaktan çok korkuyorum.
Rüyanda beni ya.
Güzel olmuş. Ben çok korkuyorum koltuğu yatırmaktan.